Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Neredeyiz? Çiftlikteyiz. Neden çiftlikteyiz? <laughs> Ee, arkadaşlar bugün e, Ankara'dan ablam geldi biliyorsunuz. Ablamın gelin arabası var. Şöylece göstereyim. Ee, araba geldiği için de ne oldu? Bir anda arabam oldu. <laughs> Ee, ve arabaya bine, bin, bindim. Bindiğimle Bozo'nun yanına gittiğim bir oldu. Ne oldu arkadaşlar Bozo'nun yanına gittiğimde? Ee, BEYNİMDEN vurulmuşa döndüm. Ne yapacağımı şaşırttım. Ee, karmaşık şeylere girdim. Yanımdaki arkadaşım Berat e, sağ olsun o geldi. Şu anda kameramanlığımı yapıyor. E, ona dönüyorum bakıyorum. İbo abi diyor ben ne yapayım diyor. Ben karışamıyorum diyor. Ben de yarın bir gün gideceğim diyor. Şimdi e, sözü uzatmadan şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar yani Bozo'yu verdiğim arkadaşlar e, çalışmaya gidecekler. Hani yaz geldi artık arkadaşlar biliyorsunuz. E, gideceklermiş. E, İbo abi dediler, burada dediler e, başka kimseye güvenemiyoruz. Direkt aldıklarıyla boğuşturdukları bir oluyor. E, biz kıyamıyoruz. E, nasıl yapak nasıl edek dediler. Bozo'yu <laughs> kral geldi. <laughs> Babacının oğlu geldi. Böylece aslan parçası. Bozo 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 diyen arkadaşlarımız. Aha Bozo geldi. Vallahi arkadaşlar ben de neye uğradığımı şaşırttım. Dediğim gibi Ankara'dan ablam geldi. Ablamgilin arabası olduğu için hemen bindim, Bozo'yu ziyaret edeyim dedim. Bu fırsat kaçmaz dedim. Araba varken dedim. Gittiğimde e, direkt dediler ki abi işte biz gideceğiz. Böyle böyle bir durum var. Çalışmaya gideceğiz. Evde kimse bakamaz. Bakacak kimsemiz yok. Yani yaşlı bir annesi falan var. Ee, burada kimseye de güvenemiyoruz. Ee, ortalığa bırakmak da istemiyoruz. Hani direkt boğuşturuyorlar, ediyorlar diye nasıl sevindi dürzü ya. <laughs> Ben de sevindim la. Ağzını kapat. <laughs> ee, boğuşturuyorlar, ediyorlar diye. Ben de yine kıyamadım. Aldım getirdim arkadaşlar. Neyse e, ben e, arabada bir tavuk aldım Bozo'ya. Tavuğunu getireyim, suyunu getireyim arkadaşlar. Sen biraz Bozo'yu çek kral şöyle.
Gel bak. Gel. Şşt. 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 Şşt.
Abi hissetti bir şeyler getireceğini bana bile bakmadı ya.
Evet, evet. <laughs> Arkadaşlar burada su yok biliyorsunuz. O yüzden gelirken Bozo'ya su aldım. Bozo'yu şimdi eve götüremezdim. Biliyorsunuz evde köpek, diğer köpeklerimiz var. Ee, sıkıntı yaşarlardı. O yüzden Bozo'yu şu anda çiftliğe getirdim. Kafam karışık arkadaşlar. Biraz e, yardımcı olursanız bu konuda. Ne yapacağımı şaşırttım vallahi. Bir anda yani doğaçlama diyorlar ya. Bir anda oluştu böyle bir şey. Bozo şöyle biraz buzlu oğlum da yavaş yavaş çöze çöze yiyeceğim artık. Bunu verdikten sonra artık Bozo'yla kusun arkadaşlar. Bozo'nun yanına yaklaşmayın. Değil mi bacım? Aferin sana. Heh, sen onu ye. Ben de hemen suyunu doldurayım oğlum sana. Tamam mı? Alayım la. Ulan alayım la. <laughs> Arkadaşlar.
Aman abi.
Tamam var. Ulan bozo ver la. La ver la, açık da ben yiyeyim la. La ben yiyeyim la. Hadi la. Ye ye hadi ye. Alamıyor mu? Alayım mı la? Alayım la. <laughs> Alayım la. <laughs> Nerede? Bozo. <laughs> Tamam ye oğlum ye. Ye de ben de suyunu vereyim. Suyunu vereceğim. Lan suyunu vereceğim la. Ulan suyunu vereceğim la. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Tam deli lan bu. Vallahi deli lan. <laughs> Gördün mü Berat? Eti verene kadar verdikten sonra.
Adam da aynısını dedi ya abi.
E?
Gece bana saldıracaktı diyor.
Evet evet orada adam da aynısını şey yapmış. E, bu, bu şey yine et vermiş arkadaşlar. Bir daha diyor yanına yaklaşamadım diyor, imkanı yok diyor. <laughs> Bunu iyice bir çalkalayalım. La ver la. La ver la. Ne olur ki ya? Tamam tamam ye hadi ye. Ye tamam sus. Sus da ye. Zibidi. <laughs> Bana zarar vermez arkadaşlar. Yani ama bulaşmayacaksın yani bozuya bulaşmayacaksın. Sıkıntılı.
Aferin benim kocama lan. Yavaş yavaş ya buzlu oğlum. Suyunu da şuraya koy. Heh. Evet arkadaşlar, bozo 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 diyordunuz. Vallahi geldi. Artık her şey size bağlı. Vallahi size bağlı arkadaşlar. Beni adam akıllı desteklerseniz yani açık yaraya kurt düşmez, öyle mi Berat?
Öyle abi.
Söyleyeyim yani, adam akıllı desteklerseniz ben de bir şeyler yapacağım. Vallahi doğaçlama ger- gerçekleşti. Bu da sizin nasibinizde işte artık arkadaşlar. Yani yorumlarınız, beğenileriniz, izlenmeleriniz, yani şu videoyu sardırmadan izlemeniz çok önemli. Ben şu anda kafam karışık yani arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Yani hiç plan planda projede yoktu böyle bir şey. Neyse bu suyu sonra vereyim. Şuraya koyalım. Vallahi dediğim gibi her şey size kalmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bozo. Bozo. <laughs> Hadi afiyetle yesin arkadaşlar da. Evet arkadaşlar, şimdi bozo e, tavuk biraz buzlu olduğu için yavaş yavaş tüketiyor. E, nasıl edelim? Şimdi vallahi benim kafam karışık. Berat. Berat'a da diyorum vallahi ben de anlamadım bu işi diyor. Bir anda gerçekleşti diyor.
En iyisini sen bilirsin abi.
<laughs> Vallahi arkadaşlar e, sizin e, bana desteğiniz, e, yorumlarda e, hani sözün e, açığını söyleyeyim, akıl vermeniz <laughs> çok önemli şu anda. E, yani kaldım. Yani şu anda tekrar çiftliğe dönmek gibi bir zorunluluğum oldu. E, çünkü bozo geldi. Eve götüremem. E, zaten üç tane köpek var orada biliyorsunuz. E, buraya gelsem burada suyum yok, selim yok. Aa, yaz geldi. E, altımda vesait yok, araç yok. E, suyunu getirmek, yiyeceğini getirmek e, çok zor oluyor. Tek karşı mahalleden geliyorum arkadaşlar. E, basit değil. Bilen biliyor zaten çektiğimi. E, yerimiz güzel aslında. Hani kafesler, şunlar bunlar öyle mi Berat?
Öyle abi.
Ama e, gel gör ki işte su olmadı mı? Bak fareler toki yapmış diyorlar diye. <laughs> Buralara toki yapmışlar.
Bu sene acayip fare var ya Berat. Tarlalarda ne de millet.
Ço her şey çoğaldı abi ya.
Evet evet, yağmur yaşı yok ya. Havalar sıcak geçti.
Aynen öyle.
Ee, yani yeni takipçilerimize de söyleyeyim. Burası bizim çiftlik de arkadaşlar. Güzel, yerimiz güzel ama dediğim gibi ne araç var altımda, ne burada suyum var. Şimdi getirsem işte Bozo burada. Hançeri getireceğiz. Yavuz dede gelecek. Dişi gelecek. Ee, güzel güzel bir ortam oluşacak ama bana akıl verin arkadaşlar artık. Yani akıl, akıl da verin ama destek de verin. Yoksa bu işin altından kalkamayacağız. Çünkü biliyorsunuz maddi durumumuz sıkıntılı. İyi değil. Ee, yani artık bir şeye bir kafa atmam lazım arkadaşlar. Bir şeyde kalmam lazım. Kalamıyorum çünkü destek tam olarak göremediğim için e, sizlerden ha, Allah razı olsun destek veren e, çoğu arkadaşımız var ama yani e, yetmiyor yani arkadaşlar. Hani böyle e, eski günlerdeki gibi attığımız videolarımız şöyle güzel izle, izlenme alsa e, zaten e, YouTube e, bunun şeyini veriyor, hakkını veriyor. E, biz de e, yolumuza bakıyoruz. Size güzel videoları çıkarıyoruz. Bozo bitirdin mi la? Bitirdin mi oğlum? Tamam mı? <laughs> Bu et, et oldu mu bunun yanına yaklaşmayacaksın dürdünü. Doydun mu? Şurada da suyun var. Hadi bir de su iç. Hadi paşam. E, Bozo e, şimdi zayıflamış e, falan diyen arkadaşlarımız olabilir. E, Bozo'nun e, yaz geldiğinde e, günlük önüne üç öğün de et yedirseniz Bozo yaz geldi mi böyle oluyor arkadaşlar. Yani biraz böyle kötüleşmiş gibi oluyor ama o kadar da kötü değil, biliyor musun kral?
He, iyi abi.
He, çocuk güzel bakmış sağ olsun.
Yaza göre iyi ya.
He, yaza göre iyi yani.
Bundan fazlasını yerse zaten hep bir yerlerinden yağ patlantısı olur.
Aynen öyle. Zaten e, kas olacak bir köpekte. Kaslı olacak köpek. Ya tutamıyorum arkadaşlar. Ben misal Yavuz Dede e, Bozo'dan daha iri ama bu Yavuz Dede'yi her türlü zapt ediyorum ama <laughs> Bozo'yu zapt edemiyorum. Sıkıntılı. E, neyse Bozo burada duracak arkadaşlar. Ben biraz eve gideyim. Bu videoyu size atayım. Sonra yorumlarınıza bakayım. Yavaş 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 bu işi çözeceğiz. Ee, Berat şey fotoğraf çekinmek istiyordu Bozo'yla. Onu da bir çözebilirsek. <laughs> ee, ver bana Berat sen şeyini.
Abi ısırmaz.
Yok, ısırmaz. Evet arkadaşlar, Berat'ı zorlaya zorlaya Bozo'nun yanına yaklaştırdım. <laughs> Videosunu şey fotoğrafını çektik. Şu anda alıştı. <laughs> <laughs> Biraz böyle sinsi bakıyor değil mi?
Biraz korkutucu abi.
Evet. <laughs> Ama evdeki şey Yavuz Dede felaket adamcı.
O ısırıyor mu?
Abo. Kapıya ayağa adımını atamam.
Allah Allah.
Böyle bir şey. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bozo burada dursun. Suyunu koyduk. Ee, etini verdik, karnını doyurduk. Zaten orada da verdiler de yine de ben de e, aldım. Şuraya koyalım suyunu. Tamam. Biz yavaş yavaş kaçalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı güzelce yazın. Bu işin artık sonu yok. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Destek önemli. Kral geldi <laughs> mekana. Evet. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.